Herkes için biraz teknoloji. Yapay Zeka Deneyimlerim 2. Notebook LM aracına genel bakış. Yazan Hakan Teltik. Okuyan Alper Akgüneş. Herkese merhaba. Umarım herkes iyidir ve her şey yolundadır. Serinin ikinci yazısıyla yine karşınızdayım. Bugünkü yazımda size Google şirketinin geliştirmiş olduğu Notebook LM adlı yapay zeka aracından, bu aracı genel olarak nasıl ve hangi amaçlarla kullandığımdan bahsedeceğim. Bu yazı aslında araca çok derin bir bakıştan ziyade genel bir bakış ve kendi kullanım deneyimlerimi içeriyor olacak. Hepinize iyi okumalar dilerim. Notebook LM aracına aslında yapay zeka destekli akıllı bir not defteri diyebiliriz. Aracın temel kullanımı bir not defteri oluşturup bu not defterinin içerisine farklı dosya türleri ve formatlarda PDF, TXT, çeşitli internet sitesi ve YouTube video bağlantıları veya doğrudan metin yazma gibi kaynaklar eklemenizi ve bu kaynaklarla ilgili içerisinde bulunan farklı seçenekleri kullanarak işlemler gerçekleştirmenizi içermektedir. Tabi bu aracı kullanabilmek için bir Gmail hesabınızın olması ve bununla oturum açmanız gerektiğini de belirtmem gerekiyor. Öncelikle size aracın genel özelliklerinden ve işleyişinden bahsedeyim. Not defterini oluşturup içerisine herhangi bir formatta kaynak eklediğinizde bu kaynak ile ilgili öncelikle ekranda bir özet yazısı görürsünüz. Bu özet eklediğiniz kaynağın genel bir özetidir. Devamında ise sizi karşılayacak bazı önemli seçenekler şunlardır. Zihin haritası. Bu seçeneğe basarak yüklediğiniz kaynakla ilgili bir zihin haritası oluşturabilirsiniz. Yani kaynağın belli gruplamalar dikkate alınarak başlıklara veya alt başlıklara bölünmüş bir hali karşınıza çıkar. Buradan ilgili başlık veya alt başlıklara doğrudan giderek o bölümü inceleme imkanınız olur. Sorgu kutusu. Bu bölüm bir yazma alanıdır ve buraya kaynak içeriğiyle ilgili istediğiniz soruları veya ifadeleri yazabilirsiniz. Araç size sadece ilgili kaynağınızı dikkate alarak ona göre yanıtlar verecektir. Sesli özet. Bu seçeneği kullanarak kaynağınızı bir podcast haline getirebilirsiniz. Böylece kaynakla ilgili geniş kapsamlı bilgileri sesli bir şekilde de dinleyebilirsiniz. Hatta bu ses dosyasını indirerek herhangi bir mobil cihazınıza kaydedip hareket halindeyken de dinleyebilirsiniz.
Çalışma kılavuzu. Bu seçeneği kullanarak kaynağın içeriğini daha rahat öğrenebileceğiniz bir çalışma kılavuzu hazırlayabilirsiniz. Özellikle öğrenciler başta olmak üzere birçok kişi bu özelliği verimli bulabilir. Bu özellik sayesinde kaynak içeriği en önemli noktalarıyla maddeler halinde bir çalışma kılavuzuna dönüşür. SSS. Bu seçenek ise kaynak içeriği ile ilgili sıkça sorulan sorular dokümanı hazırlamanızı sağlar. Bu özellik kullanıldığında kaynak içeriği soru ve cevaplarla size aktarılıyor olur. Zaman çizelgesi. Bu özellik daha çok tarihsel veya zamansal bir sıra takip eden kaynaklarda daha çok işe yarar bir özelliktir. Ve bu tür kaynaklarda tarihsel veya zamansal olarak bir sıralama yapılan doküman içeriği oluşturmanızı sağlar. Örneğin, Hakan sabah kalktı, elini yüzünü yıkadı ve kahvaltı yaptı. Öğleyin kitap okudu. Akşam bir misafirliğe gitti gibi basit bir içerikten oluşan bir kaynağımız olsun. Bu kaynakta zaman çizelgesi özelliğini kullandığımızda bize şuna benzer bir içerik oluşturacaktır. Sabah iki nokta üst üste Hakan kalktı. Elini yüzünü yıkadı ve kahvaltı yaptı. Öğleyin iki nokta üst üste kitap okudu. Akşam iki nokta üst üste misafirliğe gitti. Yani içeriği zamanları baz alarak o zaman diliminde olanları bir araya toplayarak size sunar. Şimdi de bu aracı ben hangi amaçla ve nasıl kullanıyorum biraz bunlardan bahsedeyim. Ben özellikle iki temel konuda aracı sıklıkla kullanıyorum. Bunlardan birincisi okuduğum finansal raporları bu araç destekli okuyorum. Hali hazırda çeşitli finansal yatırımlar yaptığım için pek çok aracı kurumun şirketlerle, yatırım fonlarıyla veya her türlü yatırım araçlarıyla ilgili hazırladıkları raporları veya genel ekonomik durumla ilgili raporları okuyorum. Bu okumalarımı yaparken de raporları PDF formatında araca ekliyorum ve buradan raporun önce genel özetini okuyorum. Sonrasında sesli özet seçeneğini kullanarak raporun podcast haline dönüşmesini sağlayıp bunu dinliyorum ya da telefonuma veya tabletime atarak hareket halindeyken bu raporları da dinleyebiliyorum. Bazı raporlarda ise sorgu kutusu bölümünü kullanarak rapor içindeki bazı konular veya bölümlerle ilgili sorular veya ifadeler yöneltiyorum ve aldığım yanıtları inceliyorum. Buradan elde ettiğim verileri de kendimce yorumlayarak ve piyasayı da takip ederek yatırımlarımı gerçekleştiriyorum. İkinci kullanım şeklim ise ders çalışmak üzerine oluyor.
Bu yazı yazdığım bu dönem içerisinde açık öğretim üzerinden menkul kıymetler ve sermaye piyasası bölümünü okuduğum için sorumlu olduğum derslere bu aracı kullanarak çalışabiliyorum. Özellikle bu çalışmamı iki grupta gerçekleştiriyorum. Birincisi derslerin materyallerini ünitelere ayrılmış şekilde indirdikten sonra bu içerikleri Notebook LM içerisine ekleyerek burada konuları kapsamlı bir sesli özet haline getirip dinliyorum. Bunun dışında sormam gereken bölümlerle ilgili sorgu kutusu bölümünden sorularımı sorarak içerikle ilgili yanıtlar alıyorum ve kendime sıkça sorulan sorular özelliğiyle bir içerik oluşturup bunları okuyorum. Aynı zamanda çalışma kılavuzu özelliğini de kullanarak hazırladığım içeriği yine burada okuyorum. İkinci çalışma grubunda ise sorumlu olduğum derslerin önceki yıllarda sınavlarında çıkmış sorularını indirerek bunlara kaynak olarak aracı ekliyorum. Ve burada sorgu kutusu bölümünü kullanarak buraya şu promptu giriyorum. Bana bu dokümandaki soruları aslına birebir uygun şekilde aynen yaz ve her sorunun altında ilgili sorunun doğru yanıtı yer alsın. Bu promptla birlikte araç bana doküman içerisindeki soruları sırayla yazarak veriyor ve her sorunun altında ilgili sorunun yanıtı da yer alıyor. Yanıtları da ilgili kaynakların en son sayfasında yer alan kendi yanıt anahtarından çekerek soruların altına yerleştiriyor. Böylece soruyu okuyup önce kendim çözüyorum ve hemen ardından o sorunun doğru yanıtına bakarak kendi yanıtımla karşılaştırıp diğer soruya geçiyorum. Bu şekilde bir çalışma ortamı oluşturuyorum. Bu çalışma ortamının bana sunduğu en büyük avantajlardan biri sadece ilgili kaynaklarımın içerisindeki bilgilere odaklanabiliyorum. Yani internetten çekilen daha farklı bilgiler araya girmeden sabit ve net içeriklere odaklanabiliyorum. Bu aracı ilerleyen süreçlerde öğrencilerime çeşitli ders materyalleri, çalışma dokümanları ve içerikleri hazırlamak amacıyla da etkin bir şekilde kullanmayı planlıyorum. Notebook LM ücretsiz bir şekilde kullanılabilmektedir ama ücretli kullanılan Pro planı da bulunmaktadır. Kendi sitesinde belirtilen açıklamalarda Pro planda 5 kat daha fazla metin ve ses işleme özelliğinin olduğu belirtilmiş. Ben bir dönem ücretli olan Pro sürümünü de kullandım ama şu an ücretsiz sürümünü kullanmaya devam ediyorum. Şimdilik ücretsiz sürümü de yeterli oluyor. Ama ihtiyaçlara göre ücretli sürümüne de tekrar geçmeyi düşünebilirim. Genel olarak Notebook LM aracını çok severek kullandığımı ve oldukça verimli bir araç olduğunu söyleyebilirim.
Bu aracı kullanırken oldukça keyif aldığımı da söylemeden geçemeyeceğim. Aracın özellikle oluşturduğu podcast içerikleri de benim en çok beğendiğim içeriklerden biri oluyor. Çok gerçekçi ve stüdyo kalitesinde bir ses içeriği ortaya çıkarıyor. Sizlerin de Notebook LM aracını deneyimlemenizin oldukça faydalı olacağını düşünüyorum. Umarım sizler için faydalı bir içerik olmuştur. Farklı içeriklerde tekrar görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve sağlıklı kalın.